Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Başlıktan da gördünüz zaten. Karakterim Örümcek Adam. Karakterim Örümcek Adam. Bunun için böyle gelmesi için videoların Örümcek Adam olarak like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Dur. Ben bunu azıcık oynamıştım. Oluyor mu diye bir şeyler. Örümcek adam aslında ağ falan atamıyoruz. Normal Steve gibiyiz. Enderman. Gözlerine bakmayın. Ben Creeper'a vuruyorum. Kaç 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 kaç. Patlama. Patlama. İskeletin yanına gidiyorum da. Oka ihtiyacım var. Oh, oh. Kaç iskeletsiniz abi? Allah! Yanımdan geçti. Sen neden beni takip ediyorsun? Yerde göz... Allah! İskeletler dolu. Kaç kaç kaç. Maşallah koyacağım şuraya. Durun. Ay, <laughs> elimden de görüyorsunuz zaten. He, şunu anlatayım ben size. Nasıl oldu bu karakter? Videodayım ben neden? Ben neden her videoda bakın videodayım diyorum. Bunu bir sorgulamamız lazım. Aynen. Şey. Bu arada <laughs> zombiye bak. Dun dun dıdın dın kahraman gelmedi. Bunlar için az uğraştım. <laughs> Yanlarına gidip atladım vallahi, videodayım. Çok mutluyum. Steve zombi tarafından öldürüldü. Burada daha çok adamlar var. Bak nerede ki? Kafasına. Allah! Buradan Lena'ya selamlar olsun.
Bu videoyu seyrediyorsa o da inanamaz. Buradan Lena'ya cidden de selamlar olsun. Onun için böyle savaştayım. Olmuş. İskelet. Tın. Ol. Hı. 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 Ölmüyor da, ölmüyor da. Setten dolayı mı? Ölmüyor. Ben öldüm. Dur tekrar geliyorum. İskeletonista. İskeletonista. Ses çıktı. Ya ben bir tane chest plate için bu kadar uğraştım. Neyse gelin nasıl gözüktüm? Kötü gözüktüm. Çıkart. Örümcek adam chestplate falan giymez. Örümcek adam. Orada ne var? Oradan en kötü bölümde başladım. Ya koy bulmak istiyorum. Ben koyalamaya çıkıyorum. Koy. Koyalamaya çıktım ben. Koyalamaya çıktım ben. Koy koy. Ha 5 dakika olduysa dur. 4 dakika. Bir dakika diye bekleyelim. Videodan sonra bitireceğim. Of of ya. Bu arada bu örümcek adam falan böyle şey olmayı falan değişik kıyafetleri olmayı istiyorsanız abone olun ve like atın. Evet. Yani like atmanız bir şey yaramıyor ama mutlu oluyoruz yani like atarsınız. Yani yüzümde mutluluk çıkıyor. Ama mutlu olduğumu ben anlamıyorum. Şu şekerlerden alalım. Tatlı orman meyvesi. Tatlı orman meyvesi. Meyvesi diyorum. Meyvesi. Meyve. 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 Yakınlarda player yeri olması la. Ya ben kaçarım bunlardan. Bunlar ne ya? Bunlar bebek işi. Kaçsana. Creeper. Ah! <laughs> Orada bağırdım ya. Ah diye. O komiğime gitti. Orada ah! Dedim ya. O komiğime gitti. Aycan. Koş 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 koş. Hızlı hızlı çatır çatır hızlı hızlı koş koş. Hızlı hızlı koş koş.
6 dakika olmuş, dur. Hemen burada videoyu bitireyim. Videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay. Buradan Lena'ya selamlar. Buradan Lena'ya selamlar, onu da söyleyeyim. Oyun, oyun, oyun zil çaldı. Oyun, oyun zili çaldı. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.